Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda sezon on dörtte Malzahar oynayacağız ve yeni sezondaki yeni eşya ile beraber bir değil, iki değil, üç değil, yedi tane yakma eşyasını uygulayacağız rakibe. Adamı bildiğin cehennem ateşine tutacağız. Şöyle ki arkadaşlar,
Performans krem.
yeni eşyalardan bu arada Liandry yenilendi. Değişik bir Liandry. Aslında eski Liandry'ye döndü diyebilirim. üç kere stacklenip yakma etkisi uyguluyor. Şunda ulti attığında yere bir şey açıyor ve yerden adama bildiğin yakma etkileri uyguluyor. Bununla beraber what the fuck? Ha? Tamam, eyvallah. <laughs> Ben daha konuşuyordum ama eyvallah. Üçüncü eşyada demonik alacağız. Üç tane eşyadan yakma etkisi, bir tane ründen, bir tane tutuşturdan, bir tane iksirden, bir de E'mden demek üzere bir sürü toplamda yedi tane yakma etkisi uygulayıp Malzahar oynayacağız sizlerle beraber. Güzel ve eğlenceli olacak. Yani yedi tane yakma etkisi, yani iksiri de almam gerekecek tabi de. Bakalım, yani iksiri basıp E ignite attığım birisinin ultinin altında da ölmeme ihtimali olmayacak. Yeni sezonda Malzahar'ı sizlerle beraber deneyelim bakalım nasıl olacak. Şimdiden sizlere keyifli seyirler bakalım. Biz yine pingli el mahkum oynayacağız. Bu arada bugün aklıma bir şey geldi. GeForce'dan oynasam bu P B'yi acaba pingsiz oynar mıyım?
Aynen aynen.
Yani GeForce'un sunucuları Türkiye'de mi yoksa yurt dışından mı bağlanıyoruz? Amerika'dansa çünkü eyvallah kardeşim. Ping'de oynanmıyor, herkes pingsiz. Şimdi yeni değişiklikler geldi ya. Adamlar Amerika'dan, Amerika sunucusunda aldığı ping'den daha düşük ping'de oynuyormuş. Ben onu sordum, öğrendim. O şekilde olanlar varmış. Tabi yaşadığı yere göre değişiyormuş. Her neyse. Şimdi Malzahar oynayacağız abi. Malzahar'ın olayı aslında basit. Yani eğer ki eliniz kolunuz mid lane'de tutmuyorsa benim gibi atıyorum.
Yes.
Yani gidip de arkadaşlar Malzahar atıp sadece E ile minyonları ittirip farm yapabilirsiniz. Yani E atıyorsunuz, W açıyorsunuz. Bu W'lar bunları yiyor. Bilmeniz gereken bir şey var. E'nizi Q ile bir kere daha stack, yani tetikleyebiliyorsunuz. Atıyorum rakibe E attınız. Daha sonrasında E ile beraber rakibe Q atarsanız rakip bir kere daha E etkisi yemiş oluyor. Bunun haricinde minyonlardan E'yi rakibe sektirebiliyorsunuz. Ona göre de adamla takasa girebilirsiniz. Malzahar çok kolay, güzel bir şampiyon. Eskiden autofill olarak oynayabilirsiniz diye öğretici çekmiştim. Sene önce falan olması lazım. Oynayan oynasın. Güzel. Bir de bakalım yeni sezon yeni eşyalarla yedi tane yakma eşyası nasıl olacak? Bu arada ilk alacağımız yakma eşyası bize mana verecek. Mana ile beraber aynı zamanda ultinin bekleme süresini düşürecek. O yüzden hakikaten ayrı bir güzel olacak. Sadece ultinin bekleme süresini düşürme etkisi yapıyor bu. yirmi ulti haste artı genel haste veriyor. Güzel bence. Bu arada bu adama bir tane E atalım ya. Sana atmıyorum, minyonları atıyorum diye kesemeyeceğim mi sandın? Şu Q'yu tam E bitmeden atsaydım E bir daha başlayacaktı. E biliyorsunuz üç dört kere tikleniyor. O muhabbetten bahsediyorum. Biz yavaştan koridoru ittirip base'e atmaya çalışalım. Bu arada base'de aslında kayıp cilt alsak güzel olur da dur bakalım. Adam benim böcekleri yediği için maalesef ki koridor ittiremiyorum. Malzahar'ın karşısında oynarken kanonu aldım.
Malzahar'ın karşısında oynarken arkadaşlar böceklerini keserseniz koridoru ittirmesi yavaşlanıyor, haberiniz olsun. O yüzden böceklerine odaklanın. Yeni şampiyon da benim için fazla menzilli ya. Aslında yeni şampiyon da beni darlar. Malzahar'ın karşısında menzilli bir şampiyon oynamak iyi oluyor arkadaşlar. Biz burayı ittirdik, artık yavaştan base atıp kayıp cilti alabiliriz diyecektim. bin iki yüze çıkmış bu, bin yüz falan da base'imi bozmam lazım. Bu arada adamı da kesebilirim de manam yetmeyecek ya. Koridoru ittirmeye ve base atmaya odaklanalım. Adamın teleportu var çünkü. Çok basit oğlum. Mis gibi minyon yapıyorum ya. Vallahi mükemmel. Ayrıyetten Malzahar'a şöyle bir değişiklik gelmişti önceden. Minyonun canını on sekiz cana kaldığında minyon, yani minyonun canı on sekize kadar düştüğünde otomatik execute ediyor ve minyonu direkt alıyorsunuz. Eskiden çünkü E attığınızda minyonun gelmeme ihtimali vardı. Hala var ufaktan ama bunu minimalize etmiş durumdalar. Yani E W attığınızda hemen minyonu alabiliyorsunuz. Güzel. Shaco bize güzel bir gank atmıştı. Kardeşim iki kere ölmüş botta, hallediyorlar ama sanırım ya. Eyvallah. Malzahar'da ulti açmaya bakacaksın abi. Ultiyi açtıktan sonra keyfiniz yerinizde yani. Bu arada ben burayı ittirdim. Sonrasında adamın base'ini bozmaya gideceğim. O adama base attırmak istemiyoruz bedavadan. Teleport olduğunu biliyorum. Ve adam şu an base atmazsa bir Q, bir E, bir Ignite, bir de ulti atarsam altında garanti ölüyor bu arada. At, kule altında kesemeyebilirim ama denenebilir. Yani bir tane E bıraksam şimdilik eyvallah. O ona vursun iyicene. Bir tane de Q çevirdik. Ah be, tutsaydı E resetlenecekti. Şimdi rakibimizi base attırmayalım arkadaşlar. O adam orada bedavaya base atmasın. Adamı zorla eşyası bir şekilde koridorda oynamaya zorluyorum. Eğer ki şuradan E adama sekerse bu arada ben o adamı kesiyorum.
Selamun aleyküm.
Bu ne? Ben her türlü öldüm de what the fuck oğlum, yeni harita ne kadar iğrençmiş. Minyona vuracaktı, bana vurdu lan. Neyse dur iksirimi alayım. İksirden de yakma etkisi yapıyor. Oğlum çok kötü öldüm ya. Kled'in burada ne işi var? Kled farm yapmamış, mid'e ulti atmaya gelmiş. Neyse sıkıntı yok. Aslında burada Kled'e ulti atıp Shaco'yu beklememiz lazımdı. Direkt Kled'e mid'de ulti atmam gerekiyordu. Neyse. Valla keyifler yerinde. E'mi atacağım, farmımı yapacağım. Ekstra hiçbir şey düşünmüyorum. Şu Kled de bayağı köpek gibi oynamaya başladı. Sinirlendim ha. Şurayı ittirip roam atalım abi. Bizim olayımız birazcık da roam atmak olacak. Attım bıraktım onları. E'si, minyonları falan, W'm falan onları kesiyor. Ben roam'a gideceğim. Tek sıkıntı şu an işte ultim yok. O yüzden çok rahat kill alamayabiliriz. Ama Shaco böyle bir Q ile atlarsa bence burayı hallettik gibi. At E'ni abicim. Adamsın, slow'u yedi, hasarını yedi. Valla Senna'ya attım. Ama siz buna dalıyorsunuz. Ben anlamadım. Aldık o kill'i. Aldınız bunu da. Ellerinize sağlık kardeşim. Ultisiz kill almamız birazcık zor ama gayet iyiyiz. Bu arada ben bir daha sayacağım ya. Şimdi bak, bu eşyadan ulti attığımda yerde yakacak adamın büyü direncini düşürecek. Şu eşyadan yakacağım. Demonik eşyası olması lazım. Eski Demonic Embrace devam ediyor. Onu göremedim nedense. Demonik. Demonik gitti mi? Altı yakma uyguluyoruz arkadaşlar. Demoniğe bir şey olmuş. Bir dakika. Aha. Geldim geldim Shaco.
Kaldırın onu havaya. Kaldırın oğlum. Ulti iki saniye. Hiç gerek yok, yakacağım. Nice. Oğlum Demonik galiba oyundan kalkmış. Oğlum Demonik'i kaldırmışlar oyundan. Arkadaşlar yakma eşyalarımız bir tane düşüyor maalesef. Maalesef yeteri kadar yakma uygulayamayacağız. Yani ben yedi kere yakacağım sanıyordum. Şu an altı kere yakacağız adamları. Neyse sıkıntı yok. Bu arada bot lane'e geliyorum. Ulti geliyor, ulti geliyor, ulti geliyor. <gasps> Neyse ben direkt yüz elli gold shutdown'u almaya niyetlendim. İksirimi basıp öyle dalacağım. Gel lan buraya. Ultiyi yersin, direkt ölürsün ha. Direkt öleceksin. Daha tutuştur var üstünde. Oynarız onu, oynarız, oynarız. Böcekleri çıkardım. Go go go. Kaçmaya çalışıyor benden. Gel lan. Triple mı? Triple mı? Eyvallah. Bu arada mid lane'i birazcık bıraktık ama bu adamın da ittirmesine bir tık yardımcı olalım. Şöyle E W ile sonra gidelim base'e. E'yi bırakalım hafiften farmları da <laughs> kanını alır mıyım? Ben almıyorum ki minyonları. E yeteneğim oluyor. Benimle bir alakası yok. Aldım bu eşyayı, devam edeceğim. Bu arada bin üç yüze bunu tamamlasaydım iyiydi. Ben en iyisi şöyle devam edeyim. Bu arada kitabı da dört yüz golda düşürmüşler. Haberiniz olsun. Gayet iyi gidiyoruz. Şunu alırız o zaman. Shadow Flame düşük canda kritik atıyor. Shadow Flame oynayacağız arkadaşlar. Ya da şöyle şeylerden alıp adama E attığımda böyle şimşek alacağım abi. A P tahsildar eşyası alalım. O eşyada bir şimşek çaksın adamlara. yedi tane yakma olsun. Şimşek sonuçta yakar. Burada bir şimşek çakıyor. Güzel. Başlığımız hala yedi. Tamam ama en son alacağım onu galiba. Bu arada Shadow Flame de almak lazım ya. Rabadon da lazım. Bir sürü eşya lazım, anlamadım ki. Tüm eşyalar çok iyi. Bu arada Malzahar'a genelde cooldown botları alıyorlar. Daha fazla ulti atmak için. Yani genelde taşıma muhabbeti takımla beraber oluyor. Yani gidiyorsun takımına ulti atıyorsun. Adamlar sizin için taşıyor muhabbeti. Ama güzel. Kanka nereden gidiyor anlamadım ki. Sen direkt öldün. Sen, sen direkt öldün. Sana şöyle E'yi bıraktım. Sen orada geber. Bakmayacağım bile. W çıkarmadım. <laughs> Bak sen yine geldin ha. Gel gel köpek. Şu beni çekse sonra. Sonra sonra. Yat lan aşağı. Ne işin var lan burada? Git lan topa. Sinirlendim he. Sabahtan beri sağa sola koşuyor. Neyse arkadaşlar, güzel bir videomuz olacak. Bu arada videoya da güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Ben de maçı acil bitirip Galatasaray maçını izleyeceğim. İnşallah kazanırlar. Galatasaraylı kardeşlerim hadi bakalım. Ben Beşiktaşlıyım bölümünü ama. Ay ay ay. Adam benim gibi oynadı lan. Gel lan şunu. Bak bir daha E yedi. Oo, bir dahaki E'm de iyi, iyice ölüyor. Riley çok güzel gidiyor bu şampiyon. Adamı yavaşlatıyor ama bu build'imizde Riley alamayacağız. Full hasar eşyaları alacağım. Normalde Riley alıp yavaşlata yavaşlata böyle kanser ediyorsunuz ama hasar odaklı oynayacağım. Orada biri mi var? Ne oluyor? Dur şuraya bak bırakayım E'mi. Koridoru otomatik gitsin, geliyorum. yüz on iki C S'te bıraktım burayı.
Kessene şu Rengar'ı ya. Tamam aldık bunu arkadaşlar. Şimdi bizim maskenin bitmesine iki bin altı yüz gold. Maske bittiğinde direkt E attığımda üç saniye sonra yüzde altı fazla hasar vurmaya başlayacağım. Bizim bot lane çöp kutusu. Bot lane'i taşımamız lazım. Bir daha bota gidiyoruz o yüzden. Burayı ittirdim. Bot lane'e yardıma gidiyorum. Her seferinde bot lane nasıl bu kadar ölüyorsunuz? Al onu Shaco, geliyorum seninle ya. Adamsın. Benim yardımıma ihtiyacım bile yok senin. Adamsın lan sen, ne vurdun öyle? Vay. Arıyorum telefonunu, aç. E'yi attığım yere bakın, lanet olsun. Aldım ama. Bak altında bir şey oluşuyor. Şunun yüzünden adamın büyü direncini kırıyorsunuz. E ulti attığımda ulti atar atmaz adamın büyü direncini on kırıyor ve E'm de daha fazla vuruyor. Ultim de daha fazla vuruyor. Böcekler de fazla vuruyor. Çok güzel bir eşya Malzahar için ama emin olamadım. Şimdi Rylai'i de almak lazım. Bu yüzden bilmiyorum. Neyse biz şu Storm Surge'ü alacağız. Sırf yakma olarak patlasın diye bu arada. Ama bir sürü eşya. Normalde onu almam. Normalde şu an Rylai ya da Rabadon alırdım. Ya da bu. Kritik vuruyor yüzde otuz beş canın altı. Hayırdır lan? Adam kuleyi yedi, görmedim. Bu arada çok bedava farm yapıyorum. yüz otuz beş farmım var, bir de sağa sola gidiyorum sabahtan beri. Malzahar'ın bu olayını seviyorum ya. Eğer ki farm yapmak zor gidiyor geliyorsa size, alın Malzahar'ı, farmınıza bakın abi. Temiz. Ben bu pezoyu kesin. Bir dakika lan. Ulti lazım. Takım. Seni ben bir Seni ben bir emeyim de senin aklın başına gelsin. Ah, Ignite'la E. Üzerine Q E bir daha. Adama tek attım. Q E'yi bir daha çalıştırdığı için kestik bu arada. Fena yakıyoruz adamları ha. A P tahsildar eşyamızı da alalım. Aslında bunu yakma olarak aldığım eşya diye değil de daha çok şeyi olarak bakıyorum. A P bir tahsildar eşyası, hani E'min yetemediği hasarı yettirecek sonuçta yani. yedi tane yakmam var yani. Tuşturla beraber. What the fuck? Şunu da saydım. üç yüz vurmuş Scorch. Benim ultim geldi. Ultim her geldiğinde birini kesebilirim sanırım. Öyle diyeyim size. O yüzden hemen takıma yardıma gidiyorum. Selamun aleyküm. Direkt tek yedin Pezo. Ben ultimi bu çocuğa... Şunu kessenize. E M'ye atamayacağım ama. Aha, E diğerine sekti. Bizim Rylai ve Rabadon almamız lazım bu maç. Silence'ı yedi. E'yi de bıraktım. Böcekler vurun böcekler. <laughs> İnanılmaz hoşuma gitti bu arada. Hasar mı çok iyi lan. Valla. Ya hayırdır abicim, hayırdır. Ben Rylai alayım da sizin aklınız başınıza gelsin. Bu çar Rylai'siz böyle aman aman iyi olmuyor.
Ha. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. Ben böyle bir lane aşamasını çok anlattım diye bir önceki maçta lane aşamasını geçirdim. Şimdi tekrardan geldik oyuna, altı olacağım az sonra. Malzahar'dan bu arada kostüm on kat daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani ben bu kostümü daha çok beğeniyorum. Daha eski bir kostüm olmasına rağmen bir öncekinden çok çok daha iyi. Oynayalım bakalım Malzahar'ı. altı olacağım şimdi. Sonrasında da sağa sola koşup aynı şeyleri yapacağız. Videomun olması için benim böyle bir üç eşya olmam lazım benim. Yoksa olmaz. Yakma etkilerim hazır. Ya hayırdır anasını sattım. Yan lan. Çok güçlü oğlum Malzahar. Daha eşyam yok. Geçen maç dedi neyse bak eşyam falan vardı. Çok iyi Malzahar ya. Genel anlamda iyi yani. Karakteri doğru kullandığınızda olay bitiyor. Bak direkt E ultiyi direkt koydum adamın kafasına. Hiç beklemedim yani. Hiç W W falan filan. İşim olmaz. Al onu, adamsın. Olayı bu zaten. Tamamen bu yani. Sağa sola koşup ulti atıp kill alıyorsunuz. Sonrasında ultin gelene kadar farm yapıyorsun. Aslında en sevdiğim şey botta kill aldıktan sonra bota bir E bırakmak da. Adamlara şimdi ayıp olmasın arkadaşlar. Ya ben bottan yeni kill aldım. Bot lane'im yeni ölmüş. Ben anlamadım ki, dur geliyorum tekrar. Sana da yardım edebilirim de bir saniye. Zehir bırakmam lazım Sivir'in üstüne. Ya bir şey değil mi? Ölmeseydi gerçekten hani... Aa! Benim hayat bitmişti arkadaşlar. Şöyle zehiri bırakalım buradan. Eğer ki Sivir'i alamasaydım gerçekten sıkıntı. Mid lane'i tutun, geliyorum. İlk eşyamız bitti, sonra cooldown botlarını alacağım. Bu sefer daha fazla ulti atalım bu maç. Ya daha fazla vurmak isterim aslında. Ya cooldown botları yerine A P botlarını alıp daha fazla vurmayı tercih ediyorum ama normalde Malzahar oynarken dereceli de daha çok ulti atmak için ayakkabılar daha mantıklı oluyor. Ha bu eşya zaten ulti cooldown veriyor. Bilmiyorum, tercih meselesi. Denemiş olalım. Geçen maç çok vuruyordum mesela. Bu arada büyük ihtimalle o adamı keseriz. Yaklaşmam lazım. Hadi zehiri götür oradan. Hadi. Gitti zehir. Menzilde değiliz. Gank de yiyebiliriz. Tamam yani. Anasını satayım. Q değerse öldü. Öldürdüm. Gel lan. Benim E'm nerede? Eller havada. Çok vuruyor ya. <laughs> Abi mükemmel. Bu arada Galatasaray maçını izledim. Ara vermiştim. Yani bir önceki gün akşamı çektim. Şimdi ertesi gün sabah videoma devam ediyorum. Yani izlediğime en azından değdi. Yani beraberlik işine yani yenilmesinden iyidir. Şu an herhalde Kopenhag maçını kazanması lazım. Hem fanatik birisi değilim hem de çok takip eden birisi değilim. Ama yani iyi oldu. İyi oldu diyebilirim. Şu artık videomda olursa çok çok daha iyi olacak. Şöyle yedi yakma etkisini bir uygulamamız lazım. Yani üç eşya almam lazım arkadaşlar benim. Maskeyi alalım yavaştan.
Hayırdır ya? Hayırdır anasını sattım. Ya Rylai alsam oyunları bitecek bu arada. Bak Q çarptığı için bir daha E geldi. Ama dediğim gibi yani normalde Rylai ikinci eşya almak lazım. Yani bir önceki maçta da söyledim ama yani daha hasar odaklı yakma etkilerini yapmak için <laughs> almıyorum yani. Çek lan onu. Çek. Çek. Emdim. Bu arada iyiyiz. İyiyiz, bir sıkıntı yok. Az daha ölüyoruz sandım ben de. Ay anasını satayım ya. Sen bir ölsene kanka ya. Ben beni ne uğraştırıyorsun? Ölür mü? Ayrı. Adamsın sen. Oradan minyona da tekli. Minyonları da alıyoruz bak. <laughs> Şimdi arkadaşlar top side'da çok büyük olaylar döndü. Ben buraya zehirimi bıraktım. Top side'da böyle yerimi almam gerekiyor derken totem varmış. Top tarafına gidiyordum tam da. Arkadaşlar. Nice. Yani alabilme ihtimalim. Of, combo. Bu ne? Onu da aldım. Ona zehir sekmemişti değil mi? Aynen, böceklerim vuruyordu. Ya boş yere öldük ya, neyse. Son eşyamı da alayım. Bak devam ediyorum bak. Maske yakıyor. Ulti atınca yerde yakma etkisi oluşturuyor. Burada yıldırımdan yakacağını söylemiştik. üç. Rünlerden şuradan yakacağız. dört. Tutuştur beş. E altı. Potu da basarsam yedi tane yakma. Güzel. Eşyayı da alayım, sonra Rylai ile Rabadon alıp adamların bir içinden geçeyim bir saniye ya. Buradaki Shadow Flame'i de alırsak kritik vuruyor yüzde otuz beş altına. Buna para yetmiyor sanırım. Rylai yerine bunu alabilirim aslında. Koronavirüsün upgrade'lenmiş versiyonu gibi E atarım valla. Geldim geldim oğlum geldim ya. Kesebilir miyiz? Zehirlendin. Hiç bakmayacağım bile. O adamın oradan kaçma ihtimali mümkünatı yok ya. En kötü yakmaya ölmezmiş. Otomuz çok kalktı bizim ya. Ne böyle? Alo. Huawei telefon. Geldim. <laughs> Arkana. Oğlum neymiş? Bu adamın ultisi de çok fantastiko bir şey olmuş ha. Aa! Çek çek. Adamsın. Ödüm koptu, öleceğim sandım. Ben base'e gidiyorum. Yıldırım eşyasını alacağım. Şu saatten sonra bahsettiğim muhabbeti yapıyoruz. Tamam. Şimdi bu eşya neymiş? Bu eşya diyor ki arkadaşlar yirmi saniye bekleme süresi var bu arada. Bir şampiyona onun canının yüzde otuz beşi kadar hasar vermek iki buçuk saniye içerisinde ona bir etki bırakır diyor ve yüzde yirmi beş hareket hızı kazanırsınız diyor. iki saniye sonra diyor bu etki oluştuktan sonra adama iki yüz elli hasar verirsiniz. Ve bu iki saniye sonra bu hasar gelmezse adama bu patlar ve otuz gold bırakır diyor size. A P tahsiller. Yani yıldırım çakmasıyla ölmezse otuz gold verecek. Yıldırım çakmasıyla ölürse patlıyor anladığım kadarıyla. Bir denemek istiyorum açıkçası ya. Şöyle birine yandan girebilir miyim?
Aa, yedi yakma. Aa! Gel lan seni de yakayım. Sana beş yakma. Ölmem. Gördünüz mü bu arada sadece E ile bayıldı Huawei. O mu? Çar'ın adı neydi lan? Huawei değil de. Neyse. üç tane yakma etkisiyle ultiden de geldi çünkü. Ultiyi aç kapa yaptığım için oradan da geldi. Yaptım. Videonun başlığının sonunda yapmış olabildim arkadaşlar. Ben burada bot lane'e yardım etmeye gidiyorum. Kayn'ın kostümü duvarlardan geçerken çok tatlı duruyor. Silence. Havada öleceksin. Nerede diğeri? Ben kendime birilerini çekebilirim var ya. Az önce ben bastım bu arada. İksir miksir tutuştur ne varsa bastım yani. Öldüremeyebilirim bu arada. Huh! Ne diyorsun ya? Adamı bayılttık ya. Ben bu elektriği çarptıramamış mıydım az önce, anlamadım. Ya neyse arkadaşlar, videoyu anladınız siz ya. Kanka yardım ederim tabii. Yardım istedi adam. Hemen yardım edelim. Adam yardım et. Ping'i attığı için yardım ettim mavisine. Keyifler yerinde. At E'yi bak keyfine. Keyifler yerinde. Hoppa. Ben Rylai eşyasını almazsam siz fena triggerlanacaksınız. Haklısınız da çünkü bu zehirin yavaşlatması lazım. Covid on dokuz, Covid yirmi oldu. Az sonra Shadow Flame alayım, Covid yirmi bir. Gerçekten. Ama Rabadon'u da almam lazım. Neyse ayakkabıyı satarız. Olduğumuz yerden zehir atarız artık. Aa, slow da yemediler ya. Ne? Sen kimsin oğlum? Zehri minyondan vereceğim size. Diğeri zaten patladı benim. Elektrik patladı adam, anlamadım ne oldu. Ulti atmasın lan bize. Ha? Uçur beni, uçur. Uçur. Gelin lan. Lan zehir sektirmem lazım. O bile sana yeter. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Diğeri de ölecek. Rabadonsuz iki tane kill aldım mı? Bir can. Bir can kaldı. Rabadonsuz iki tane kill alıyordum. Ultim kırk altı saniye, ulti şapkası yok bu arada. Biri geldi. Huu! Aa! Son anda dojladım. Let's go! Ver lan yerdeki şeyleri. Tak tak tak. Eyvallah. Şu kuleyi de alırsam base'e gidip bir yakma eşyasını bırakıp Shadow Flame ya da Rabadon alacağım. Büyük ihtimal Shadow Flame alırım ya. Rabadon'u ayakkabıyı satıp falan alırız. Yani ihtiyacım bile yok Rabadon'a. Ananı avradını.
<laughs> Adam delirdi delirdi. Mayday, yardım edin. <laughs> Yanıyorsun Kayn. Üzerine yıldırım düşüyor. Arkadaşlar ya Rabadon al, yani Rabadon'u almayan neyse sıkıntı yok. beş yüz A P'm var, yüz otuz beş can altında kritik vuruyor. Covid yirmi bir zamanı. Adamlara yazacağım. Covid yirmi bir. Ben bu Kayn'ı bir kere daha keseyim de aklı başına gelsin. Oğlum E atmadım adama, yine de bayıldı ya. Lan E atmadım. Bu arada Rylai almadan çok zor olurdu ya. İyi ki Rylai aldık arkadaşlar. Yani Char, Char Rylai ile çalışıyor. Öyle bir özelliği var yani. Gel lan buraya, sana bir zehir bırakacağım. Hayır, adama E atamadım. Ha? Bizim Tryndo... Ha, bırak onlar benim. Alma alma. Topluyorum hepsini arkadaşlar, merak etmeyin. Merak etmeyin, yaklaşan zehirlenecek yani. Bunu bir vebaladım hemen. Sıfır sıkıntı. Var mı başka vebalanmak isteyen? Kayn. Kayn gel lan buraya. Neyse. Fazla gaza geldim ben. Güzel oyundu. G G's. Karşı takımda G G yazıyor. Hemen hasar tablosuna bakalım ne yapmışız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, hasarda da otuz iki K vurmuşuz. Tryndamere otuz dört K vurmuş. Adam otuz dört K vurmayacak ne almış adam, merak ettim. Jak'Sho yeni ulti eşyası. Force of what? Bunlarla nasıl vurdun lan? Neyse. Videoyu buraya kadar izleyenler için bir tane video. <laughs> Ee, böyle şeyler izliyorum. Neden bilmiyorum. Kedi köpek neyse. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Creed kaçar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın.